Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosuna
Hoş geldiniz.
<laughs> biraz geç kalan bir video oldu. Şöyle dur karşımıza koyalım. Şöyle biraz geri gideriz ya, nedir ya? Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Dur. Tamam, şimdi oldu. <laughs> Herkes yerini buldu. Bizi çok özlemişsiniz. Biz de sizi çok özledik.
Birazcık video geç kaldı. <laughs> Bu ara YouTube'a karşı bir motivasyon azalması var diyebiliriz aslında. Bunu da hani samimi olarak konuşalım.
Evet.
Böyle kaç senedir YouTube yapıyoruz ve böyle bir noktada büyümesi gerekiyor. Ama bu bizde motivasyon kaybı oluşturuyor. Onun dışında video çekmeye tabii ki devam edeceğiz. Bunu da size söyleyelim istedik. Onun dışında her şey yolunda.
Evet.
Hayvanlarımız sağlıklı. Boncuk gayet keyfi yerinde. O ne yapıyor?
<laughs> O ne yapıyor? Güneş yerinde, her şey yolunda. Son bir <laughs> hava durumumu da vereyim size. Bir haftadır pastırma sıcakları var. Hava gündüz aşırı sıcak. Yani tişörtle durabilecek kadar sıcak. Çit yapmaya başladık. Çitleri düzeltiyoruz. Necip Umut'la beraber <laughs> çalışıyor. Haftaya da biz çiftçi zirvesine gidiyoruz. Siz de çiftçi zirvesine katılacaksanız yorumlarda yazın, zaten orada görüşürüz. Çiftçi zirvesi Antalya'da 10-13 Kasım tarihleri arasında. Necip'le ben de sunucu olarak orada olacağız.
<laughs> Hayvanlarımız bu arada gebeliği yaklaşanlar falan var. Onlar da bu videonun içerisinde olacak.
Sen
Hayvanlarımızı bekletmeden direkt içeri geçelim biz.
bugün gazeli çıkarmayacaktın. Çıkardın mı? Yanlışlıkla mı çıkardın?
<laughs>
Hadi gidelim.
Aylin, ne haber kız? Seni gidi savaşçı seni. Tüm anguslar gitti, bir tek sen kaldın. Keyfe bak ya. Akşam annesi gelirken, inekler gelirken şu an tam şeye benzemiyor mu balaklara? Camış, kömüş yavrusu. Manda. Ne kadar ismi varmış ya, kafam karıştı. Bak. Akşam inekler geldiği zaman dışarıdan bir çan sesi alsın. Annesi geldi diye ahırı yıkıyor. Yani böyle hala daha 5 aylık, 5 aylığı geçti belki biraz. Ama çocukluğunu taşıyor hala. Doğru mu?
Ama bu şey diye böyle miniş çıktı. Bir de kolyesi vardı. Zıplayıp zıplayıp duruyordu ortalarda.
Aynen.
Şimdi kocaman kız oldu. Genç kız oldu.
Ben ona Napolyon dedim diye linç yemiştim. Hatırlıyor musun?
Ha evet.
<laughs> Yani Napolyon kelimesini ağzıma aldım diye linç yemiştim YouTube'da. Bu da böyle bir anımdır. Ayşegül var. Diğer hayvanları çıkardık. Onlarla ilgili gebelik ve güncel bilgileri dışarıda vereceğim. Daha sonra vereceğim. Şöyle bakalım. Maçaya bak. Bir arkası bana kalın geldi ha. Oğluş. Oğluş. Nereye bakıyorsun? Annen o tarafta da değil. Ne var burada? Şöyle bakıyordu. Tam maçanın bakış açısı buydu.
Heh, Züleyha'dan bahsedecektim. Züleyha dün şu kanayan kulağını görmüşsünüzdür. Şu an orada hani kan kurumuş. Kötü oldu. Bu demiri kapanırken Aylin'le Ayşegül onu sıkıştırdı. Kafasını çekemedi. En son böyle şey oldu. Yani kulağı biraz katlandı. Küpesi maalesef düştü. O sıra böyle biraz kan aktı ama keyfi yerinde kızımın. Değil mi? Heh. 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 Rahat dur. Rahat dur. Şimdi ben şu Hayriye ile Sevgi'yi çıkarayım. Daha sonra yemlemeleri yapar bitiririz işi. Evet hadi bakalım herkes yerlerine. Annişi takip edin. Mama mı götürüyor o ya? Mama mı götürüyor? Heh, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen bilerek yapıyorsun değil mi bunu?
Evet.
Bak ben normalde arkalarından pış pış yapacaktım. Yemi aldı. Zeka. Bunlar da burada kaldı. Onları da bir koy istersen yerleri belli olsun.
Koydum.
Aysel.
Aysel çok yabanıl ya.
Ya koydu koydu. Nereye gidiyorsun maça? Koydu yavrum bak. Orada ben görüyorum.
Bak yemi yemiyor şu an.
Şimdi Şeydan diyor ki arpayı bekliyor dedi. O yüzden oraya gidiyor. Bak şimdi. Ben de merak ettim. Yeter yeter.
Bak.
Harbiden ha. Arpacı oğlu maça.
Erkek oğlu ya, erkek Avrupa yiyecek.
Kızım sen? Sen gerçi annenin sütünü sömürüyorsun. Ay benim oğluma bakın. Benim şu oğluma bakın. Ağzını yüzünü de kirletmiş hep annesini emmekten. Evet işlerimizi hallettik. Sen şu an ama Ocak ayı falan gibi görünüyorsun. Biraz 2 ay önden gidiyorsun.
Ha, niye?
Kombin olarak.
Sabah serin oluyor gı. Sabah serin oluyor. O yüzden üşümeyeyim diye. İşlerimizi bitirdik. Sen şimdi ineklere bir bak.
Evet ben ona karar verdim. Madem biraz video atmakta geç kaldık. Şöyle biraz gideyim hayvanları ben size çekeyim.
Hayır.
Çünkü yoksa hayvanların müsait olmasını beklersem videonun size gelme hızı biraz daha yavaşlayacak.
Olmadı.
Siz de bayağıdır sıkıldınız. <laughs> Neşe çiftliksiz kaldınız. Ben şöyle bir yanlarına gideyim bakayım anlatalım.
Şimdi hemen buradan başlayalım. Önümüzde zeytin var. Zeytin beni çok şaşırttı. Size bilgi vereceğim diye uygulamaya girip baktım. 40 günü var doğuma zeytinin. Çok şaşırdım. Ama henüz daha meme yapmadı. Mesela İnci falan çok güzel meme yaptı da zeytinde henüz herhangi bir şişme falan da olmadı meme konusunda. Hatta şöyle bir kontrol edeyim. Bayağı hala ufak ufak. Çok az bir memesi olacak. Çok az bir sütü olacak. <laughs> Bunu yaparken her zaman illegal bir şey yapıyormuşum gibi hissettiğimi söylemiştim size. Orada Aynur var. Aynur 65-70 günlük falan yani doğum yapalı. Şu an 100 güne kadar vakti var. Onun boş olduğunu belirtelim. Tohumlama yapacağız. Bu ahırın arka tarafına verdik bu arada. Buralar çünkü biraz yağmurlardan sonra yeşillendi. Buraları da kullanalım istedik. Şöyle devam ediyorum hemen. Karşımıza galiba güneş çıkıyor. Güneş 5,5-6 aylık gebe. O biraz meme böyle şuradan görebiliriz bakın. Hafiften bir meme görüyoruz. 5,5-6 aylık gebe. Devam ediyorum. Tabii gebeliklerine bakmadım. Güneşin bakmadım şu anda. Zeytine bakmıştık hatırlarsınız. Ve ilerideki diğer hayvanlarımıza gidelim bakalım. Gazel'in 10 günü var. Dün meme yapmaya başladı. Dün ilk defa fark ettim. Böyle sertleşmeye başladı. 10 gün sonra inşallah doğumu olacak diye ümit ediyoruz. Tabii o biraz erken olur, geç olur. Onu süreçte göreceğiz ama biraz içeri çekeceğim onu zaten doğumuna yaklaştığında. 3-5 gün daha merada gezer, ondan sonra içeriye alırız onu. Çünkü dışarıda doğursun istemiyorum artık herhangi bir hayvanımın. Olunca da bir sorun değil ama gözlemleyebileceğimiz yerdeyse problem yok. Hemen şöyle geçelim. Bu anguslarda şöyle bir olay var bakın. Gördünüz mü ne yapmış kafasına Eyşan? <laughs> Toprağa böyle kafa atıyorlar. Kafalarını ya kaşıyorlar ya böyle bir ihtiyacını gideriyor. Kaşışsa desem ağaca falan yapar. O da mantıklı. Ama genellikle böyle kafalarını sürtüyorlar. Erişte ve kömür de çok yapıyor bunu. Genel olarak yapıyorlar ama. Burada Hayriye ve Kimo Sevgi var. Onlar sağılıyordu biliyorsunuz. Hayriye'nin gebe olduğunu belirtelim. Sevgi'yi tohumlamıştık. Daha sonra bakmamıştık. Çok dikenliğe kaçmışlar. O yüzden çok gidemeyeceğim. Kimi örnek verebilirim? Bak şu ileride Dosti var. Dosti devam ediyor. Herhangi bir kızgınlığa da gelmedi. Herhalde bir yaşları civarında. Hemen şu ileride Bambi var. Bambi'yi tohumlayalı 33 gün olmuş.
<laughs> Yani geçen kızgınlık gösterdi mi göstermedi mi? Her seferinde de çok net göstermiyor ama bakacağız. Çok erken olduğu için öyle ah tutsun vah tutsun diye bir derdim yok. Denemek amaçlı saldık vallahi bir tane Bambi'ye. Bak tam az önce şeyden bahsediyordum. Burada şey de yapmış onu. Enişte de yapmış aynı şeyi. Kafaya bakın. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Enişte de kafayı toprağa vurmuş yani. Sakura Aynur'dan 10 gün önce doğurdu. Onun da herhangi bir sorunu yok şu anda. 100 güne kadar vakitleri var. Doğal kızgınlık gelmesini bekliyorum. Yoksa senkronizasyonla halledeceğiz. Aynur'da herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Hatta Aynur geçenlerde kızgına geldi. Ben herhalde ilk daha başlangıcı falan diye düşündüm. O yüzden hamle yapmadım ama o gün kızgında olduğu günmüş ama genel olarak Aynur'un kızgınlığı böyle çok hararetli geçiyor. Yani o günü bekledim. O gün de gelmedi. Biraz yumuşak geçirdi. Ama sorun yok. Hemen şöyle devam ediyorum. Sakura da alıştı bayağı. Bak Sakura mesela böyle yanından geçerken şey yapardı. Tepki gösterirdi, sevdirmezdi, dokundurmazdı. Yavrusundan sonra özellikle bize daha çok güvenmeye başladı. Şurada kim var? Neşe var. Neşe'nin durumunu biliyorsunuz. Her seferinde anlatmayacağım. Sevgiyle aynı zamanda tohumladığımız bir de Hürrem var şurada. O da aynı şekilde devam ediyor. Yine gün içerisinde daha böyle kolay çekebileceğim yerlere gelirlerse toplu bir görüntü almak isterim. Şu an böyle çok dağınık çünkü yeni çıkardım. Hiç bu saatlerde de merada size çekmemiştim hayvanları uzun zamandır. Şöyle üzerinden geçmiş olalım. Bize şapla ilgili de çok fazla soru geliyor. Yani bölgenizde şap var mı, durum nedir? Bizim burada işte çok öldük bittik diye. Yani Zonguldak'ta olduğunu biliyorum. Şap durumu varmış ama bizim bölgemiz biraz daha hani her şeyin dışında biraz kendine has bir köy. Yani çok böyle köylerin yan yana olduğu, iletişimin ortak olduğu ya da ortak meraların olduğu bir köy değil. İnşallah çok fazla yayılmaz. Şu an gerçi çiftçi ve hayvancı bence zarar edeceği kadar etti. Çünkü çok farklı görüntüler görüyoruz böyle sosyal medyada. Korkunç şeyler. İnşallah tez zamanda diyelim bu şapın önüne geçilir. İzleyen izleyicilerimizden de varsa böyle şapla ilgili ahırında bir sorunu olan, Allah yardımcınız olsun gerçekten. Tedavisi de kolay değil. Maddi manevi yıpratıcı bir süreç olduğunu hani görüyor, duyuyor ve konuşuyoruz. Tez zamanda çözülür inşallah diyelim. Hayvanların yanından ayrıldım şimdi. Bakalım bunlar evin önüne gelirler. Çünkü bu tarafa salınca genel olarak geliyorlar. Orada da belki bir ufak gösterme şansım olur size. Gösteremezsek de affola.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük.
Nasılsın Muharrem amca?
Beni biliyorsunuz tabii her zaman Umut.
Burada iki tane buraya yan yana gelmiş abi.
Umut.
Niye gelmesin?
Umut, bugün Necip'i 10 üzerinden kaç yormayı planlıyorsun?
2-3 kapıyı açamadı çünkü. 15 dakika kapıyı bekledik.
Şimdi önce işi anlatalım. Evet.
Evet, işi anlatalım.
Umut'la sonra birbirimize gireriz, sıkıntı yok.
<laughs> Evet.
Şimdi buradaki bunlar değişecek ve böyle odundan ahşap güzel beyazı.
Odundan demeyelim arkadaşlar. Odun değil bak bu. Bunun da adı var. Ahşap bu.
Ahşap.
Odun ahşap işte oğlum.
Ağaç. Odun ağaç olur. Kestiğin odun odun olur. Ama bu ağaç.
Tamam. Odun ahşap görünümü diyelim biz yine de. <laughs> Bunlar böyle beyaza boyayacağız falan. Çok güzel kesildi, edildi.
Şuradaki gibi olacak değil mi?
Aynen. Çünkü buralar böyle bazen Koç Bey'le Aden şuralardan kendilerine kaçak yer yapıyorlar.
Orayla bütün.
Çok kolay gidiyor.
Ve bir dakika, Aynur'un yaptığı yer. Bu teller dayanmıyor. Daha önce de bu yine vardı. Rüzgardan, havadan hep eridi teller. Doğru mu usta?
Doğru.
Evet Umut Bey.
Şimdi burada usta ben miyim?
Evet.
Devam etmiş.
O mu? Onu anlamadım ben.
Sen.
Ha, tamam.
<laughs>
Bunları şu an ilaçladık. Bunlar ilaçlanmış halde biraz kuruyacak. Kuruduktan sonra tekrar vernik, dolgu vernik. Bir de boya atacağız bunlara, beyaz boya. Başka ondan sonra bir şey yok.
İlaç ne işimize yarayacak?
İlaç hem böcek gelmeyecek buna ilerleyen zamanlarda bir 10-15 yıl sonra falan çürümesin diye. Hem de su çekmeyecek ağaçlarımız.
Kamerada kayıt altına girdi mi 15 yıl sonra dedi. Yani yaptığı işe 15 yıl garanti veriyor şu anda Umut.
Tabii ki de.
<laughs>
En az 15 yıl. Yok alma alma.
<laughs> Tamam. El arabasının şeyine dönmesin.
He.
Yok ama şimdi bu benim kendi mesleğim. Ahşap ustasıyım ben ya. Bu benim kendi mesleğim.
<laughs> Ne? Tamam.
Tamam çek az ilaçları.
Ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam hadi gel. Fırfır sen de yardım edecek misin abilere? Ha? <laughs> Şimdi burayı komple söktüler. Vallahi burası açıkken de bir tuhaf geldi gözüme. Şimdi delikleri, yani tahtaları çakacakları delikleri ayarlıyorlar.
Tamam.
Bayağı iyi gitti lan. Bence fazla bile oldu. İyi toprağa geldi ya.
Necip, sanki hep tel varmış gibi. Biz ilk geldiğimiz sene burada da tel yoktu. Burada da tahtalar yoktu. Şimdi gözüme boş geldi ya alışınca.
Değil mi?
Evet, bir garip oldu.
Şu an inekler gelse <laughs> büyük bir şey yaşayacaklar.
Vallahi sıkıntı.
Ziyafet.
Neyse. Yapılacak ama herhalde bir iki güne.
Ustam.
Ya Necip, bunun bir tane tel bağla.
O kadar. Elektrikli.
Yok.
Yerlerini belirlediler bu ana ne denir direklerin. Şu an yamuk yumuk görünüyor ama bunların hepsi dümdüz jilet gibi olacak. Şimdi ise diplerine ne yapacaksınız?
Ağaç dökeceğiz abla.
Harç dökecek.
Ben ustayı şu hareketinden anlarım.
Beton dökeceğiz yani.
Adam çimentoyu kürekle açtı. Ya.
Vay, bu önemli bir detay galiba. Şansınıza da hava mük.
Bak bilmeyen, bak izle izle. Bilmeyen böyle yapıyor bak. Gördün mü?
<laughs>
Ya sen gel şu kürekle kes hadi.
O da emanın kızını yapıyor. 2 saat çözemiyor uğraşıyor.
2 saat çalışana.
Acaba bu zamana kadar kaç kere çimento yapmışsındır? Muharrem amca.
Çok. Belki onlar.
Valla sayamam şimdi.
O kadar çok yani. Necip sen?
Muharrem abinin şöyle bir sorunu var.
Hı.
Abi diyoruz gel oturalım bir çay içelim. Çayını içiriyor, koşarak iş yapıyor. Yani çok ilginç bir adam.
Hiç sana uygun değil Necip.
Aynı ben.
Umut'la ben kaytak. <laughs> Umut. <laughs> Hayır, biz çayımızı içiyoruz, biraz dinleniyoruz. Öyle bir durum yok Muharrem abi. Şöyle olmuş olacak. Herhalde sabitleriz. Teraziyle bakarız, güzel bir şekilde durur. Bugünü böyle bitiririz. Altta zaten bu yarına kadar sabitlenir. Yarın biraz daha böyle kolay, ince işleri ama asıl görüntüyü ortaya çıkaracak işler var. Bugün kaba iş bitecek. Biraz
Öyle mi Umut?
Bu arada işi kendisi yapmış gibi konuşuyor ya. Bir şey demiyorum.
beraber yapıyoruz. Aynı emeğimiz var ya şu an bak. Ben daha yorulmuş görünüyorum. Orada demir keseceğim diye gitti, arka tarafta bir şeyler yapıyor. Şaka yapıyorum ya. Umut'u anlatmaya gerek yok.
<laughs> Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Raise your eye. Aden. Bana bak.
Sonra bir ortaya tek göl yapacaksın değil mi?
Orada tavukları izliyorsun, görüyorum. Dikkat et ha.
Bundan sonra artık son halini göreceğiz.
Öyle mi?
Bugünün son hali biter zaten, bu 2-3 günlük bir iş. Ustam öyle mi?
Evet.
Cumartesi çıkıyoruz yani.
Cumartesi bitecek inşallah.
Bugün Perşembe, yarın ve Cumartesi ile beraber işi bitirmiş olacağız. Bugün
Cumartesi ne yapacaksınız?
Boyama.
usta biliyor.
Ha.
Astar ve boya.
Astar boya, astar boya.
Evet, tam bir şey anlatacaktım. Boncuk ne yapıyorsun ya? Kamerayı açmamı bekledim kızım. Allah'ım bana bugünleri de gösterdi. Allah'ım bana bugünleri de gösterdi. Nedir o? Yem dağıttım. Aynur sürüyle başka bir yerdeydi. Ve doymuş, birazcık yedi ve geri çekildi. <laughs> Bunu şaka bir yerden söylüyorum tabii ki ama daha ortada yem olup da Aynur'un geride bekleyip diğerlerine yeme fırsatı bıraktığını 4 senedir görmemiştim. Cenab-ı Rabbil Alemin bana bunu nasip eyledi. <laughs> Şu an çok büyük aşka geldim. Gerçekten. Orada yavrusunu seviyor, maçayla oynuyor. Maçanın keyfini kaçırmasa bari. O farklı bir yerde çok güzel doyurmuş kendini. Şu an gördüğünüz gibi patlamak üzere. Maşallah diyeyim. Burada yem varken Hayriye ve Sakura'ya müsaade etti. Bak tam videoyu, az önceki videoyu size böyleyken çektim. Seni ben nasıl göreceğim? Dur şöyle çok saçma bir açı yapacağım. Siz görüyor ya da görmüyor olabilirsiniz. Görüyor musunuz bilmiyorum. Günaydın.
Ay bu ne ses bu, dur. Tekrar günaydın.
Günaydın.
Evet, dün akşam bu çitleri yaparken son görüntüyü çekemedik çünkü ineklerimi almam gerekti. Bugün açılışı sabahtan yapıyoruz.
Bak. Oğlumu çek.
Maça. Oğluş, bugün senin arka tarafın benim dikkatimi çekti. Gelişmeye mi başladın sen? Ha? <laughs> Hiç oralı değil. Bir de bazen şöyle sorular geliyor. Bak mesela şu yukarıda gördüğünüz tezek izi var ya. Diyorlar ki abi oraya nasıl hani sıçmış? <laughs> Oraya sıçmıyorlar <laughs> aslında. Ne oldu? Ben orada oraya yakın varsa eğer böyle o an işte el arabası da uzağımdaysa küreye yüklüyorum. Oradan hop arka tarafa yallah yapıyorum. Bazen bak orada da büyük bir sıkıntımız olmuş aslında. O kadar kötü bir atış yapmam. Bu çok kötü bir atış olmuş. <laughs> Bak şuralarda hep maalesef. Tabii buraları kazıyıp aslında boyamak da lazım da. İnşallah. Öyle. Daha ne var? Aysel'cim. Yalnız herkese soruyorum, daha Şeydanur'a gitmedim. Şeydanur Hanım nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Şimdi bütün ben işlerimi bitirmeme çok az kaldı. Necip'in hala atması gereken en az 2 araba tezek var. Ben burayı sıyırdım mıydı? Altakke ver külah.
Peki şey diyor musun mesela benim şu an işlerim bitti.
Baba kaçar.
Oh rahatım. Enayinin daha şu kadar işi var diye. Bu sana rahatlık sağlıyor mu hiç? Böyle düşünceler oluyor mu?
Hayır. Hayır, çünkü sen oyalandığın için işin bitmiyor. Aslında normalde aynı zamanda bitecek diyoruz.
Ya var ya işte oyalandın dedi. Elektrikli tel arıza yapmış bir yerde, kırılmış. Onu tamire gittim. İnekleri dışarı çıkardım. Ve bu süreçte ben oyalanmış oldum arkadaşlar.
Video çekti.
Bu arada bir de video çektim. Yaranamazsınız ya. Yaranmaya çalışmayın.
Yaranamadım yavrum, yaranamadı. Ya biliyorsun benim bu hayatta en sevdiğim şey seninle uğraşmak. Bu hayatta en sevdiğim şey sensin ve seninle uğraşmak. O yüzden yapacak hiçbir şey yok.
O kadar dengesiz bir ruh hali var ki şu an. Övüyor mu, dövüyor mu hiç anlamıyorum ama.
Ay bu küreği ayağımı dolandırıyorsun ya.
Bak gördüğünüz gibi tam olarak bundan <laughs> bahsediyorum. Şimdi şurası bir rahatlasın. Bak Aylin sen köye muhtar ol, sonra sucu ol, subaşı. Bak su akan her yerdesin ya. Bu arada bu boncuk şu an dünya çapında global olarak çok ünlü. Neden? <laughs> Onun böyle biz çok ilk ahıra geldiğinden beri videolarını zaten topluyorduk. Yani sizinle de paylaşmışızdır. Çok yaramaz aslında. Kendine has böyle haylaz bir karakter. Onu bir video yaptık ve şu anda gerçekten ünlü futbolcular, sanatçılar hepsi birbirine paylaşıp sayfalarında paylaşıyorlar. 4 milyon mu şu anda?
3,5-4 milyon civarında izlendi. <laughs> Daha sonra bunu shorts olarak da paylaşacağım zaten. Ama bundan sonra benim favorim.
Bırak.
Elimde kamerayla peşinde geziyorum. O etkileşim çok hoşuma gitti. <laughs> Şunun tipini göstersene buraya. Çok büyüdü ya.
Durmuyor ki. Seslen.
5. Boncuk. Gözlere bak gözlere.
Isırma. Isırınca bırakacağım seni.
Evet, sabah bahsetmiştim. Oo, bir anda renkler şu an telefon gözlerimden daha iyi görüyor. Bu kadar canlı değil şu an gerçeğinde. <laughs> Niye öyle oldu ya? Wow. Gözlerim böyle görmüyor. Keşke gözümdeki görüntüyü de size gösterebilsem. Neyse. Ahırda bahsetmiştim. Yukarıdaki durumun ne hale geldiğini dün çekemedik diye. Dün akşam bu alttaki bu betonlar döküldü. Ve bugün bu aradaki çıtaları çakmaya başladık. Böyle devam ediyor bakalım. Odunlar bitti, çıtalar bitti. Şimdi Umut almaya gitti tekrar evin önünden. Şöyle bunlar daha sonra boyanacaklar. Aralara böyle çitler gelecek. Dikey dikey. Hatta geldiler. Oh! Çok yoruldum da. Bu en sevdiğim görüntüyü sizle paylaşmak istedim. Tam hayvanları almaya çıkıyorum yukarıya bazen. Onlar yukarıdan iniyor oluyorlar. Huh. Hastayım size maşallah. Öperim canınızı. Ne güzel yemişsiniz. Sayalım da. Oy. 1. 2 zeytin geç. Aferin size kızlar. 3. Güneş her zaman çok güzel yiyor. 4. 5, 6, 7, 8, 9. Koşarak gelen 10. 11 Neşe, 12 Kömür, 13 Dosti, 14 Enişte, 15. Şuradan bir angus kafası gördüm. Şu ana kadar bir Aynur'u görmedik. Gel haydi. O nasıl geliş kız? He? Allah Allah. Benim kızımın şu gelişine bakın be. Hadi gel.
Aferin kızıma. Eyşan. 15 oldu. Aynur yok. Hemen şöyle bakacağım, geleceğim. Evet, pazartesi gününden herkese selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selam mal. Evet usta. Az önce videoyu düzenliyordum Umut Bey. <laughs> Cumartesi günü o kadar kendimizden emin, hani <laughs> ben değil de Umut diyor ki cumartesi günü bitirmiş oluruz, astar boyayı çekmiş oluruz. Bugün günlerden pazartesi.
Evet.
Bazen olabilir <laughs> öyle şey.
Bazı talihsizlikler oluyor işte böyle.
<laughs> Evet, şöyle geriden çekeyim, çok şık ve tatlı oluyor ve bunun şöyle biraz daha geri gideyim. Hatta biraz daha geri gideyim. Beyaza boyandıktan sonraki hali çok tatlı olacak. Burada zaten diğer taraftaki hani korkuluklar da beyaz, kamelya da beyaz, ev de zaten beyaz. Şeydan her ne kadar biraz pembe olduğunu iddia etse de. Böyle.
Vallahi mili santimlik çalışıyorlar, mili santimlik.
Muharrem abi nasıl gidiyor süreç?
Süper.
He?
Süper.
10 üzerinden puanın kaç bu işe?
Sen kaç verirsin?
10 üzerinden 20.
Aferin.
<laughs> Aferinimi de aldım bugün. Evet, bizim çıkmamız gerekiyor.
Videoyu buraya kadar izledim.
Dur, Umut'tan da alacağım.
Ha.
Hemen de sen videoyu kapatma meraklısısın. Umut Bey, siz kendi projenizi 10 üzerinden
Ben 10 üzerinden 10'u veriyorum.
10 üzerinden 10 verdin.
Yani şöyle
Ben 50 verdim.
Tabii bir de
bakılırsa, son rötuş.
evet.
Bayağı iyi.
Boyadıktan sonra şöyle bir önünde zaten bir çay içeceğiz bunun.
Hep beraber bir poz veririz şöyle.
Ya şöyle.
<laughs> Şimdi o zaman bir sonraki videoda son halini görmüş olacağız, değil mi?
Evet.
Hı.
Aynen öyle. Bak Muharrem abiye bak, koşarak girdi kadraja.
O zaman videoyu buraya kadar izlediyseler ne yapmaları lazım?
Beğeni ve yorum.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.